Merhaba sevgili arkadaşlar. Hip hop dansı yaparken ya da diskoda bir eğlencede yapabileceğiniz birkaç tane figür gösterdim size. Bunları arkadaşlarınızla da çalışabilirsiniz. Şimdi dansta aslında sürekli yapmanız gereken izolasyon çalışması dediğimiz çalışmalar var. Bunlar aslında vücudun belli parçalarını, omuzları, kafayı, işte bilekleri veya ayaklarımızı, işte sadece bir bacağımızı, sonra diyelim ki diğer bacağımızı veya kalçamızı hareket ettirmek için yaptığımız vücudun o kısmını izole ederek, yani diyelim ki sağ omuz çalışacağız sadece dans ederken. Vücudumuzun tamamını izole ediyoruz ve sadece o bölgeyi çalıştırıyoruz. Bunun için size birkaç tane egzersiz vereceğim. Birinci egzersizlerimiz omuzlarla alakalı. Çünkü hiçbir şey yapmadan bile yirmi kişi arkadaşlarınızla bu şekilde bir omuz hareketiyle bile çok rahatlıkla müthiş bir görsel yakalayabilirsiniz. Hazırsanız omuzla başlayacağız. Sizden istediğim şey şu. Dik durun, ellerinizi yana doğru yapıştırın. Bakın, yanda dursun ama rahat dursun arkadaşlar. Sıkmayın, yani burayı böyle sıkmıyoruz. Vücudumuz oldukça rahat, aynanın karşısındayız. Örneğin ilk önce sadece sağ omzumu yukarı çekeceğim. Bakın, sadece omzumu yukarı çekiyorum ve bırakıyorum. Sonra sol omzumu çekip bırakıyorum. Şunları yapmayın. Çekerken kendinizi yamultmayın. Kafanızı bükmemeye çalışın veya çekerken bu tarafa gitmesin. Düşünün, vücudunuzun tamamı uyuşturulmuş, sadece omzunuz çalışıyor. Sağ omuz yukarıya, yerine tekrar geliyor. Sol omuz yukarıya, tekrar yerine geliyor. Sağ omuz yukarıya, tekrar yerine. Sol omuz yukarıya, tekrar yerine. Sonra bunun tersini çalışacağız. Yani sağ omuz aşağıya, tekrar yerine. Sol omuz aşağıya, tekrar yerine. Sağ omuz aşağıya, tekrar yerine. Sol omuz aşağıya, tekrar yerine. Sonra bunu birleştirelim. Sağı çekerken solu aşağı indirelim. Bakın. Ve bu şekilde oluyor. O yani şöyle eğilmiyorum arkadaşlar. Vücudumun hiçbir tarafı oynamıyor. Sadece ve sadece bakın omuzlar. Sağ omuzu çektim, sol omuzu aşağıya aldım. Ve tekrar düzeliyor. Tam tersi düzeliyor. Tam tersi düzeliyor. Tam tersi düzeliyor. Diyelim ki bunu hızlı yaparsanız bakın bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Bunu sürekli yaptığınızda omzunuzu rahatlıkla serbest kullanabilirsiniz. Yani sağ ayak açıp kapatırken bakın gösteriyorum. Mesela ellerim yanda, vücudumla dans ederken bakın sadece omuzlarımla bile ne yapabilirim? Ritim tutturabilirim. Şimdi omuzla ilgili bir ikincisi, bunun için yan dönmem. Şöyle göbeğimi biraz çekmek istiyorum. Evet, hazır mıyız? Şimdi burada sizden istediğim sağ omzunuzu ileri, Yerine. Sağ omuz ileri, yerine. Aynı şeyi sol omuz için yapıyorum. Bakın oradan göreceksiniz. Öne geldi. Tekrar gitti. Kendimi yamultmuyorum arkadaşlar. Bakın böyle değil. Ne yapıyorum? Yaptığım şey rahat durmak. Sağ omzumu ileri attım, yerine getirdim. Geriye attım, yerine getirdim. Sol omzu ileri çıkarttım, yerine getirdim. Tekrar geriye çıkarttım. Burada da bakın aslında bunlar, bu hareketler sizin dansınızda vücudunuzu bağımsız olarak sadece omuzları, kolları veya bilekleri estetik kazanmanıza çok yardımcı olacak. Dolayısıyla bunları sık sık çalışmanızı istiyorum. Şimdi gelelim belle alakalı bir e, izolasyon çalışmasına. Bunlardan daha size çok örnek vereceğim. Bütün videoların sonlarına ekleyeceğim bundan sonra. Bakın istediğim şey şu. Ayaklarımı omuz genişliğinde açıyorum. İki elimin ucunu çenemin altında birleştiriyorum. Bakın bunu yakından göstermek istiyorum. Böylece benim dik durmamı sağlıyor. Bakın duruşumuz bu. Omuzlarımızı ne yaptık? Dik. Kolum doksan derece vücuduma. Kolum burası yere paralel sevgili arkadaşlar. Yani böyle durmuyor. Böyle de durmuyor. Bu şekilde. Ellerimin ucunu birleştirip çeneme getirdim ve ayaklarımı omuz hizasında açtım. Aslında yapacağım şey şu. Bakın bu tarafa gidiyorum ama kolum yere olan paralelliğini koruyor. Tekrar geliyorum. Gidiyorum, tekrar geliyorum. Bakın gösteriyorum. Sağa gittim, sola gittim, sağa, sola. Bu sizin dansınızı inanılmaz derecede geliştirecek sevgili arkadaşlar. Şimdi bunu biraz uzaktan göstermek istiyorum. Sırtınızın buralarında hafif bir ağrı ve gerilme hissederseniz bu çok normal arkadaşlar. Hareketi doğru yaptığınız anlamına gelir. Dolayısıyla bakın hafif size yaklaşayım bir saniye. Evet bakın ayaklar omuz genişliğinde açık. Buraya, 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 buraya. Şimdi şu değil arkadaşlar. Bu yanlış. Bu şekilde değil. Kollarım yere paralelliğini koruyor ve bakın dikkat ederseniz çenemi de dik tutmama yardımcı oluyor. Bu önemli bir hareket. Bunu mutlaka çalışın lütfen. Bakın bir, iki, üç, dört. Kollar paralel, hiç bozulmuyor. Kafamı yamultmuyorum aynı zamanda. Ne yapıyorum? Dik bir şekilde. Bu sizin vücudunuza estetik kazanmasına yardımcı olacaktır. Bazen ters hareketler, yani vücudunuzu dansta kaçırmanıza yardımcı olacaktır. Bunların işte genelde şu şekil göğüslerle yapılanlar var. Bunları bir sonraki videolarda anlatacağım.
Evet, gördüğümüz gibi omuzlar ve vücutla ilgili olan e, izolasyon çalışmamızı gördük. Siz de lütfen vücudunuzun belli yerlerini bu şekilde çalıştırarak kullanabilirsiniz. Ve sonuncusu aslında bizim, bakın, yani izolasyon çalışmasına en çok örnek verilebilecek olan bizim gerdan kırma da dediğimiz hareket. Hatta bunu biz halaylarda, sololarda bile kullanıyoruz. Çalışa çalışa siz de vücudunuzu geliştirebilirsiniz. Son izolasyon hareketimize geldik sevgili arkadaşlar. Bunu hem kadınlar hem erkekler kullanabilirsiniz. Özellikle bayanlar çok tercih ediyor ama e, bu hareket de güzel bir hareket. Şimdi bunu e, göstermem için bir şekil izolasyon çalışmamız bel ve bacaklarla alakalı bir çalışma. Ee, burada işin sırrı şurada. Şimdi sizden benim önümde bir duvar olduğunu hayal etmenizi istiyorum ve elimi bu duvarlara koyuyorum. Bu elim buradan hiçbir şekilde kesilmeyecek. Bastırmıyorum. Sadece elimi koydum. Ayaklarım kapalı. Aslında yapacağım hareket şu. Vücudumu çok çevirmeden, bu elleri kopartmadan yapmak istediğim şu. Sağ ayağımı getirip sola doğru basmak, tekrar solu çıkarıp buraya doğru basmak, tekrar basıp buraya. Bakın, gördüğünüz gibi bu hareketi yaparken ayak uçlarından gelirseniz basışlara, bu sizin hem belinizi hem de dansta yürüyüşlerinizi çok geliştirecektir. Yani vücudunuz karşıya bakarken belinizde hareketi çok rahatlıkla yapabileceksiniz. Şimdi bunu dediğim gibi tekrar göstereceğim. Bakın, ellerimi dayıyorum. Hatta hemen arkamda duvara dayadım. Sevgili arkadaşlar. Nerede? Omuzlarımla aynı karşıda. Çok yukarıda değil. Çok açık değil. Çok aşağıda değil. Hemen karşımda. Koydum. Yapmam gereken tek şey, bakın, sola doğru belimi çeviriyorum ama vücudum mümkün olduğu kadar karşıya bakmaya çalışıyor ve ellerim ne yapmıyor? Buradan çekilmiyor arkadaşlar. Bunu yavaştan başlayıp hızlandıkça siz de bel estetiğinizi kazanabilirsiniz. Biraz daha yakından bakalım mı? Evet sevgili arkadaşlar, son kez bir de böyle göstermek istiyorum hareket. Çünkü bu çalışma gerçekten çok estetik, sizin hem belinizi rahatlatacaktır hem de e, dansınızda, hatta gündelik hayatınızda bile duruşunuzda, yürüyüşünüzde mutlaka katkısı olacaktır. Ellerimi duvara dayıyorum. Bakın, dizimi çekip buraya basıyorum. Sonra buraya ve aslında ne kadar dönmeye çalışırsanız o kadar gelişecektir. Yavaştan başlayıp hızlandıkça da estetik kazanmaya devam edeceksiniz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Beni sıkılmadan izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.